Yeni video hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Arc Raiders'ta oyun içi ayarlar, wipe sistemi ve yeni gelen güncellemeler hakkında konuşacağız. İlk olarak e, ayarlarla başlayalım. Bu göstereceğim ayarlar Nvidia kullanıcıları için geçerlidir. Burada ilk olarak görüntü kısmıyla başlıyoruz. Burası çerçevesi tam ekran olması gerekiyor. Oyun zaten tam ekranı önermiyor arkadaşlar. Nvidia D L S S kare oluşturma. Arkadaşlar bu kare oluşturma olayı gerçekten F P S'inizi büyük derecede bir etki sağladığını söyleyebilirim. Ben de iki x olduğu için bunu iki x yaptım. Sizde üç x veya dört x varsa bunu zaten şöyle ilerlettiğiniz zaman çıkıyor. dört x varsa dört x yapın, üç x varsa üç x yapın. Benimki gibi iki x varsa iki x yapın. Bu F P S'i ciddi oranda artış sağlamasında en önemli unsurlardan bir tanesi. Neden derseniz bundan önce benim kullandığım otomatikte, e, aldığım F P S maksimum doksan F P S'ti. iki x'e çektikten sonra iki yüz F P S, e, yüz altmış, iki yüz elli, yüz altmış, yüz seksen o civarlarda F P S artışı, e, gözlemledim. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Bu çok önemli ayarlarda. Ondan sonra bu kısım. Bu kısım Nvidia D L S S olarak kullanıyorum ben. Nvidia kalitesi, bu da kalite ve bunu kullanıyorum. Buradaki ayarları bu şekilde yapıyorum. Ortalama bir bilgisayarınız varsa rahat bir şekilde iki yüz F P S veya üstü alabileceğiniz ayarlar bu şekilde. Burada statik olarak kullanıyorum ışıklandırmayı. Bunu arttırabilirsiniz de düşürebilirsiniz de ama stabil bir ayar istiyorsanız statik en ideali. Onun dışında bu görüş mesafesi, gölgeler, işlem sonrası doku, yani tamamen kalite kısmı opsiyoneldir, size bağlıdır. Burayı isterseniz yüksek kullanın, isterseniz düşük kullanın. Yani yüksek kullanırsanız da bilgisayarınız ortalama bir bilgisayarsa F P S'inize aşırı derecede bir etkisi olmaz. Ama diyorsanız ki ben daha fazla F P S almak istiyorum, ortada veya düşükte kullanabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Evet arkadaşlar, projeler yani wipe sistemi. Burada bir kafa karışıklığı söz konusu. Öncelikle bunu söyleyerek başlamak istiyorum. Bildiğiniz üzere yirmi bir Aralık ve yirmi iki Aralık tarihinde projeler kısmını tamamlayan herkes oyunu sıfırlayacaktı. Ee, şöyle bir kafa karışıklığı söz konusu. Ee, oyunu sıfırlarken, e, totalde envanter değerinin toplamı ve para biriminizin toplamına bakılacaktı. Burada mesela beş milyona kadar bir sınır vardı. Totalde hepsinin, e, mesela buradaki envanterin değeri beş milyon olursa, e, parayla birlikte totalde oyun beş yetenek puanı verecekti. Bunu üç milyona düşürüldüğü konusunda bir haberler çıktı. Resmi bir açıklama yok. Böyle bir durum var. Hemen gösteriyorum.
Evet arkadaşlar, oyun içine girdikten sonra tarih yirmi bir Aralık yaptığımızda şöyle bir şey görüyoruz. Projeye git dediğimizde ee, burada bizden istenilen envanter değerini görüyoruz. Bizde normalde beş milyon isteniyordu. Ee, bu şekilde yaptığımız zaman bizde üç milyon istediğini görüyoruz. Resmi bir açıklama yok. Muhtemelen ama büyük bir ihtimalle e, üç milyon envanter değerine sahip olduğumuzda bize beş yetenek puanı verecek. E, bunu resmi tabi resmi hiçbir şekilde yok. Resmi bir paylaşım yok bu konuda. Ama bu bir öngörü. Burada da böyle gözüküyor. Burada böyle gözüktüğü için muhtemelen bu şekilde olacağını varsayıyoruz. İlerleyen zamanlarda göreceğiz. beş milyon mu kalacak toplam envanter değeri, yoksa üç milyona düşürüp e, herkesin beş puan almasını mı sağlayacaklar? Bunu ileride göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler.